Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ZA serimizde top lane'de Teemo oynuyoruz. Karşımızda meta'nın en güçlü top lane'i Gragas var. Hemen Teemo'nun pasifinden bahsedeyim ben size. Teemo olduğu yerde şu şekilde sabit durduğu zaman belli bir süre sonra görünmez olur. Ve görünmezlikten çıktıktan sonra yürüme hızı kazanır. Çimenin içinde bu süre daha kısa. Bunu da belirteyim. Pardon, yürüme hızı kazanmıyordu, özür dilerim. Saldırı hızı kazanıyor. W'sundan bahsedeyim, Q'sundan bahsedeyim. Q'su şöyle bir alanda rakibe bir ok fırlatır ve bu ok rakibi kör eder. Yani rakip size düz vuruş atamaz. Ve zehirler adam aynı şekilde. W'su, W'ye bastığınız zaman Teemo hızlı koşmaya başlar ve pasifinde W'nun belli bir %10, evet %10 yürüme hızı kazandırır size görünmez olduktan sonra. E'si adama zehir bırakır. Bunu zaten bilmeyen yoktur. Ben E mi açsam ilk önce acaba? E açayım ya. Böyle adam her geldiğinde adamı vuracağız. Ultisi de yere bir mantar bırakır ve bir rakip bu mantara çarptığı zaman bu minyon olabilir veya bir canavar olabilir ormandaki ya da bir rakip olabilir. Lan nasıl vuramadım bunu ya? Ben lane'i pushluyorum ha Yaşar sıkıntı için.
Gayet iyi.
Minyonları da kesip sağa sola yürüyüp totem atacağım Yaşar.
Ben yürüyorum aşağı doğru. Sıçram var, totemim yok.
Kuleden boş damage yedim ama adamı da dövdüm bir tık. Arka gank yiyor olabilirim. Evet Yaşar, gank yiyorum. Flash atacağım.
Geldim. Geliyorum.
Tamam, güzel. Hadi be. Flash var Evelynn'in, dikkat et. Ben çok yaklaşamıyorum. Flash'ı erken mi attım acaba ya? Çok güzel, eline sağlık. Hemen buraya pushlayalım, pushlayalım. Oo, kara hasatta aldık. Tertemiz. Scuttle'a da gidebilirsin, gidebilirsin.
Aynen ben yürüyorum.
Lan manası kalmazsa zaten çok bir şey yapamaz ama double aldık, çok temiz oldu. Burada çok fazla minyon kaybettim ya. Bu arada rünler bu şekilde girdim arkadaşlar ben. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Bir tane daha düz atsam adam ölmüştü bu arada. Güzel oldu. Tahmin ediyordum Evelynn'in bana gank atacağını. O yüzden de Yaşar zaten bottan başlamıştı. O yüzden rahat oynuyordum. Gayet iyi çıktık oradan. Flash falan bir tık kötü attık ama olsun. Aa, Evelynn flash'ı vardı lan zaten. Ben sana yanlış info verdim ha. Base atalım.
Neyse, Ignite'ı almış olduk ya sıçrasıyla.
Aynen öyle. Ben şuraya bir tur daha pushlayabilsem aslında
Bunu artık lazım.
teleport kullanmadan lane'e gelebilirim. Evelynn orada değil mi?
Buradaydı aynen. Can çalmaz lazım.
Tamam, red'in falan da var ya. Önüm doluyor.
Aşağıda lazım olacak. İnşallah şunu almıyorum. Yoksa çok kızarım ya.
Bu adam AP kasıyor. Aslında base'e gitmem lazım şu anda ama 6 level olacağım. Güzelce lane'i ittiririm. Öyle giderim. Hem param da iyice birikir diye düşünüyorum açıkçası. Evelynn de bot lane'de, onun rahatlığı var.
Bunu almamış ha.
Neyi?
Benim Gromp'umu çalmamış.
Ben benziyorum ya. Adamın 11 farmı var bu arada Gragas'ın. Farm olarak bayağı öndeyim. Ben kötü farmladım zannediyordum ama iyi farmlamışım lan.
Almış.
Bir tane şunu alalım. Bir tane de pot alalım. Lane'e doğru yürüyelim.
Oyun uzadıkça kimin işine daha çok yarıyor?
Ney? Takım olarak mı?
Evet.
Karşı takım daha iyi ya. Bizde de Ezreal'la Janna scale oluyor ama ya ben de güçleniyorum aslında ama sen de Gerçi Karma da güçleniyor. Bence eşit ya. Ama Evelynn çok güçleniyor. Özellikle orta oyunda bayağı bir güçleniyor yani Evelynn. Bilemiyorum o yüzden.
Terbiyesiz. Şurada yanımdan geçip giden Evelynn'i mi diyorsun?
Gragas yok. Gragas lane'i çok kötü bıraktı. Burayı donduracağım bu arada arkadaşlar. Biraz şöyle kırpalım, öyle donduralım. Karşına bu arada düz vuruşa dayalı bir şampiyon olsaydı Q fulllerdim arkadaşlar ama Gragas olduğu için E fulllemek daha mantıklı geliyor bana. Düz vuruşlara da dürtebiliyorum çünkü adamı. Ben bunu baitlerim abi birazdan Yaşar. Aha. Olsun, güzel. Flash'ını aldık, gayet iyi. Eline sağlık. Ultisi de yok değil mi? Ultisini de attı aynen.
Yok yok yok.
O çarpma oraya. Heh, çok güzel. Bu da base atmıştır diye düşünüyorum yani. Canı bayağı azaldı.
Aslında ejderi almam lazım. Bot lane'imiz bir kill var ama kill'i karşıdan almadım yani. Evelynn'i kesti. Zed ilk kill'i aldı.
Evelynn'in botta olduğunu biliyorum. O yüzden burada duruyorum.
Evelynn burada zaten ya. Yanlış bitmiş.
Çok vuruyor ya. Şu Gragas'ın Q'su var ya. Nerflediler, manasını yükselttiler ama çok bir işe yaramadı yani nerf. Tier'ı bir alıyor adam, geçmiş olsun zaten. Baksana kesecek ha. E flash atsa kesecek beni.
Flash'ı gelmiş midir?
Kimin, Gragas'ın mı? Aa gerçi lan flash attı o, doğru.
Hı hı.
Flash yok. İyi dedim. Oğlum çok vuruyor Q'su ya. Acayip vuruyor ya. Allah'tan meteor falan girmemiş. Salak şey girmiş. Hortlak girmiş, AP kasıyor. İlginç bir tercih. Hem de bana karşı hortlak yani, ne bileyim.
Ne alaka yani değil mi?
Aynen öyle. Zed deli dehşet fed olacak. Bu tarz suikastçılar arkadaşlar Teemo'ya karşı bayağı iyi bu arada. Adam 9 level olmuş ha. Allah.
Hırsızlık yapıyorum. Yaptım.
Buna bak, buna bakabilirsin ha.
Ona geliyorum şimdi. Ondan sonra.
Ben baitlerim birazdan E'sinin üstüne.
Atladım.
Öldü bu ya. Flash yok. Eyvallah kardeşim. Ben de düşünüyordum sana nasıl <laughs> yaklaşacağım diye.
<laughs>
Lan büyük milyonu kaçırdık. Bütün milyonları aldım, büyük milyonu kaçırdım ya.
Gitme abi Burak.
Hı?
Gitme de koyayım.
Oo gel, oo alırız vallahi, çok fena alırız hem de var ya plate'leri. Direkt getir, direkt aç. Tek açacak.
Arkadan şuradan açacağım.
Hı, aç aç. Tek açacak direkt kule zaten. Ben yaklaşamıyorum oraya. Ne yaptın lan?
O da yok.
Çocuğu ittin mi sen?
Ha? Yo.
İttin mi sen onu?
Dövdü.
Ha, kendi gitti.
Yo. Ha.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yapmadım.
Dedim herhalde tekmeye de gönderdi.
Yok yok.
Eyvah. Oğlum lavuk çimende bekliyormuş lan.
Geldim.
Bezeyim bezeyim, çok para var ya. Ama beyt Allah kahretsin. Git sen, git ona, git ona, git ona. Yapacak bir şey yok, onu ölecektim zaten, dodge'layamayacaktım. Aha. Uy. Lan çok iyi denedim be var ya. Harbi helal olsun. Karma kardeşimiz bir tık daha erken gelseydi var ya. Harbi çok iyi denedim ama. Çok güzel dodge'ladın yani Gragas'ın ultisini.
Çok gold varmış üstünde.
Bende de 2K gold vardı ya.
Hasar yetmiyor.
Şurada mantar var. Şu mantar otursa acaba ölür mü? Şuraya ben teleport atacağım. Bir tur daha ölürsem GG ama kesemezler ya. Şuraya açacağım ya.
Öldü.
<laughs> Görürler mi acaba?
<laughs>
<laughs> Şerefsiz.
Ben olsam ölmüştüm yani. Bundan eminim.
Nerede bu? Nereye gitti oğlum bu lavuk? Oğlum bu lavuk nereye gitti? Aa. Abi işte karmayla mesela o itemi alma, anladın mı?
Ejder Vadisi'nin önünde gördüm.
Git Zhonya çek kardeşim. İlk item madem bu kadar fitliyorsun.
Ejder var ama.
Yürüyebilirim. Şuraya bir tur daha pushlayayım, yürüyeyim.
Şunu çözeceğim önce.
Bot lane'imiz yok, dikkat. Evelynn, ya da ben burada durayım.
Karma geldi.
Evelynn bana gelirse böyle mi yapalım bilemedim ki.
Aynen aynen, o da olabilir. Ama burada ya çocuk. Aha.
Ben de gidiyorum. S.
Çok yalnız kaldım.
Come.
Bir garip karma. Karma iyi. My bad. Yazalım. Büyük harflerle. Şurada biri var.
Gördüm Shaco.
Gayet iyi. Hadi ez.
Çok güzel.
Güzel. Koşuyorum ya. Sıkıntı yok.
Ay.
Sinirliyim ama bir tık.
Aha. Vay salak vay. Free kill'e bak. Allah bereket versin. Bu arada benim durumum bayağı iyi ya. Bir anda fed oldum. 3 tane 2 tane kill aldım oradan. İyi toparladık orayı ya.
Jungle çalışıyor.
Sen ölmü ama adamların canı bayağı azdı sen öldüğünde. Muhtemelen ondan kaynaklı. Sen vurdun değil mi lavuklara?
Ben gittim bittim ama lavukların canı azdı ya. O kadar da vurmadım.
Çok azdı yani lavukların canı, oradan kazandık.
Aynen aynen. Ulti atamadım bir türlü. Karma da vurdu.
Evelynn burada.
Geliyor. Yampiri içine. Yampiri savaşları.
Blue'suna gidecek. Blue'sunda Yampiri'ye gelir muhtemelen, ben burada pustum. Eyvah. Tek atar. Evet gelecek eşya, buradan çıkalım. Abi bizim karma niye sürekli geç kalıyor herif ya? Öldü mü lan? Karasat olsa ölmüştü. Ah! Allah! <gasps> Keser onu, keser, ultisi yok. Nah keser. O hasar ne? Bizim bot lane eziyor herhalde ya. Eziyor eziyor. Ezsinler zaten bir zahmet canlı Ezreal yani. Öldü öldü. İnşallah. Güzel.
Şaka maka geliyor.
Karasat'ı aldık. Öldü mü lan? Evelynn burada. Evelynn şurada. Shaco da öldü. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Aşırı fedim ha. Daha itemi de bitirmedim bir de. Lan nereye gidiyorsun mal? Yanımızda dursana. Allah Allah. Uf, çok güzel bitkinlik. Daha ne yapayım?
Oğlum lan canını onu basmayalım.
<laughs> Etme.
At şu rüzgarı da ölsün artık şu salak herif.
He?
Sen ne yapıyorsun oğlum? <gasps> Oğlum bunlar ne yapıyorlar? Aa ne kadar kötü oynuyorlar. Ben kaçar babuş.
Ejderha alalım gel.
Zaten teleport atayım olur mu? 2.5K para var.
Olur. Yürü normal yürüsen de olur ya.
He normal yürüsem de yetişirim.
Sıçram yok.
Aa bu ejderi alınca ben şimdi her mantar bırakma hızlanacağım mı? Vay anana avradını çok iyi.
Oha.
Ben direkt yürüyorum. Sola teleport atarım gerekirse. Aşırı fedim bu arada mantarıma oturan üzülür. Aha ultisi gelmiş olabilir gerçi onun. Koşuyorum yaşar koşuyorum. 1, 2, 3, 4. Geldim geldim go. Ne yapıyorsun kardeş hayırdır? Bu ne oğlum? Ya şu. Ölüyor ölüyor. Zehir ölüyorlar. Zehir ölüyorlar.
Ben de öldüm ama.
Evelyn ölüyor ya alırız biz bunu. O zaman sen ölürsün. Lavuk geldi aldı aga. Üzgünüm. Ananı avradını. Nereye ben bu teleport attım? Öldüm. Aha, Allah'tan lavuk görmedi canım var ya.
Yoksa bir
Vallahi ölmüştüm. Tek yardım ben direkt.
evet.
Bir de bunun bir iki boyutu daha var Teemo'nun. Bunu da arkadaşlar YouTube'dan veya internet sitelerinden falan araştırabilirsiniz. O boyutlar da gerçekten güçlü boyutlar. Tavsiye ederim yani. Bir tank build'i var. Bir de AD AP. Gerçi o AD AP karışık build'i gitti sanırım artık da. Bu ne oğlum? Bir tane daha, bir tane daha vurayım. Öldüm. Güzel. Çık çık. Oo canına gelmiş. Şurada. Aa! Aa! Vay eşek vay. Onun ultisi duruyor olabilir emin değilim. Aa! <gasps> Yak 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 yak. Yak çıkar yak.
Aga harbi.
<laughs>
O kadar emeğim boşa gitti ya.
Ejderi vermemiş kötü oldu ya. L first time diyor. Adamın 1 milyon L'sini var. Adam L first time diyor. <laughs> Bak bu Evelyn ben sinirleniyorum ha. Bu ne ya?
Evet ben de. Bu işte oyun
Adam gitmiş top lane'e pushluyor ya. Bu salak bir daha öldü botta. Bence bizim Ezreal yok bu oyunda.
ulti attı, canlar azaldı. Ben yakın yani yetişemedim adama bir türlü. Hı.
Keseceksin beni.
Psikopata bak.
<laughs> Allah Allah. Aga bu ne bu? Ezreal yeni ölmüş oğlum. Adam durmadan ölüyor la.
Adamlara bir iyi dedin. Adamlar durmadan ölüyorlar.
Ben burada çok durmuyorum. Ejder var 40 saniye. Ejder base atayım. Ejder'e doğru geleyim. Lane'i bir tık kötü bıraktık ama burası eğer Gragas gelmese slow pushlar bizi. Yavaş yavaş gelir. Büyü direnci var mı adamlarda yok. Hiç kalacaktım da. Bir tek Jace'de var. Jace'i öldürdük mü orada gerisini hallederiz. Aha teleport geldi. Teleport geldi. Oğlum çocuk yine öldü lan. Tövbe estağfurullah.
İnat ettim onu almaya. Ama gerçekten bir teleporttan değecek bir insan mıyım yani? Niye herkes sürekli bir tane bir şey aldırtmama derdinde bana? Alo takım.
Oy Docu gördün mü? Tek yedin geri zekalı.
Heh. Ben en iyisi buranın yanına dolaşayım, siktir et. Geliyorum Burak'cığım.
Aga bu ne? Shaco da çok vuruyor ha.
Adi köpek ya.
Oğlum bu ne?
Adamlar tam bir şerefsiz takımı kurmuşlar. Ama bizim takımımız da az şerefsiz değil baktığım zaman.
Aga bu adam yine öldü.
Adam bir, ben iki. Aha aha buna. Geliyorum.
Öldü ki o. Öldü o öldü. Aga Allah'ın belasını kutuları ağzıma tutuyor benim, affedersin ama.
Q'mun da öleceğini düşünmedim ya.
Bizim çocuklar çok kötü. Öldü o da öldü. Oy ikisi de öldü.
Şu da öldü. Karasat bak. Oh yarısı.
Oğlum ben çok fena vuruyorum. Oy şu mantara çarpsa şu dövmüştü ha. Çok fena vuruyorum yalnız abi. Acayip vuruyorum yani. Adamlar Jayce Shaco'ya nasıl lane kaybedebilir abi? Yani Jan'la Ezreal nasıl Jayce Shaco'ya lane kaybedebilir ya? O da oraya gidiyor. Yaşa ben seni Blue'ya çöküyorum aga ya. Şu mantarlayan bakalım etrafı bir. Çok fazla suikastçı var adamlar da ben şey yapamıyorum. Hareket edemiyorum. Yarayacağım vurdum dur bir. Helal helal helal. Helal elinize sağlık. Rabadonum bitti. Bu ne olacak acaba çok merak ediyorum ya.
Aynen. Biraz ortada değişik bir maç.
Aga Allah'ın biraz Shaco'nun kutuların vurduğu hasara bakar mısın ya?
Jason şey yok, söz yok.
Ben şöyle şöyle tutamları temizliyorum. Aha karasat geldi lan bana bir yerden. Aha!
Öldü.
<laughs>
Adam öldü. Burak.
Gidelim şu top lane'i de pushlayalım da gelelim. İşte böyle arkadaşlar. Teemo'da böyle bir çar. Hiçbir şey yapmadan kill alıyorsunuz. Oo dikkat edin bitti, dikkat edin bitti. Ölüyor aga çocuklar.
Öldü abi. Gıcık.
Zed falan çok kötü oynuyor bu arada ha. Aga yakın dur buna.
Ezreal'ın skill'leri gördün mü?
Evet.
Karma ile Janna beni bufflasa bu arada ağızlarına s**arım ha. Çok net söylüyorum yani.
Bu önemli.
Jace'in canı yok. Jace'in canı yok. Ben teleport atacağım direkt. Geleceğim oraya direkt. Hadi oğlum Beşer. Çok güzel. Kes şu sağda. Bu da öldü. Çok güzel. Nice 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 nice. Shaco'nun da hiç canı yoktu bu arada. Mantarları temizleyeceğim diye geberdi gerizekalı. Orada girişler kapalı. Onlar giremezler hiçbir şekilde. Öldü aga adam yine. Bu ne şimdi? Öldü o da. Aa ulti attı. Aga. Aga ölüyorum ölüyorum. Ya da ana abam hadi ya. Bir vur Allah'ın cezası bir vur ya.
Canım yok.
Seni buraya alıyorum Yaşar ben yine.
Canım yok. Şuraya geçemedim bir türlü.
Bak Ezreal bir şey olursa bu arada kazanacağız oyunu ha. Çok ciddi söylüyorum bak.
Ultisi yok. Benim de ultim yok.
Güzel Gragas'ın ultisini aldık. Shaco çok fazla vuruyor bu arada. Nasıl oluyor bilmiyorum ama. Ah Q'yu atamadım. Q'yu atamadım ya, yetmedi.
Cacı falan da burada.
Ben öldüm aga. Çok bir şey yoktu ya. Aha. Aa aptala bak. Öldü mü lan? Aga Jace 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 sıkıntı Jace. Ah nice try. Aga bizim Ezreal. Please. Abi adam hiçbir şey yapmıyor, arkadan izliyor. Delireceğim. Kaç oyundur aynı bok ya.
Şu mekanikleri, şu E'leri falan ben varken aslında keşke daha mantıklı olabilirdi.
Aga oynarlarsa üstüne bana direkt benim mantarlara doğru çek, ağızlarına s**arız yani. Zhonya'ya bak. Zhonya'ya öyle bir spamliyorum ki. Biliyordum bu arada orada tuzak olduğunu ama sıkıldım yani gerçekten. Harbi sıkıldım. Bak bak Ezreal'e bak nasıl geri adım atıyor görüyor musun? Lan adama vur vur adam. Aga oynayışa bak herifi. Rezil köpek.
Neyse gerçekten.
Teleport atacağım bu arada ben şey ejderi. O ne oğlum?
Bravo.
Herkes burada lan. Aga bir de işte Teemo'nun sıkıntısı bu, anladın mı? Arayıcıyı aldım adam bitiyor direkt yani, bir şey yapamıyorsun. Zaten tek başıma oynuyorum anasını sattığımın oyununda. Ya Ezreal'a bak. Normalde kaçan herifin yaptığı hareketi görüyor musun?
Arkanızda Jace var ha. Yok ya, adamlar oyun oynamıyor, yapacak bir şey yok yani. Vallahi bu videoyu da açacağım. Trash videosu gibi olacak ama 1-7-4-9 yani yapacak bir şey yok. Vallahi arkadaşlar ben gerçekten yine söyleyeyim, Teemo'nun gücünü gösterebildiğimi düşünüyorum yani. Ne kadar çok vurduğumuzu şurada damage'ime de bakacağım şimdi. Şöyle bakalım, 55k vurmuşuz. Takımın da 4 kişi <laughs> toplayınca anca bizim kadar ediyor zaten. <laughs> 55k vurmuşuz. Gerçekten elimizden geleni yaptık ama yapacak çok bir şey yok yani maça. Gördüğünüz üzere. Diyecek bir şey yok. Ama videoda atacağım. En azından Teemo'nun ne kadar güçlü olduğunu gördüğümüz video olacak. Ama maçı taşıyamadık. İşte böyle. Sıkıntısı da bu yani Teemo'nun. Tek başınıza maç taşımanız imkansız gibi bir şey Teemo'yla. Adamların çok aptal olması gerekiyor. Karşıdaki adamların arayıcı falan almamaları gerekiyor yani. Olsun, elimize sağlık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Everybody get your fucking hands up.